Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Arkadaşlar, hafif satıcılı seyir devam ediyor ama yatay bant hareketinden aslında çok da uzaklaşmadık. Şu an 26-29 K bant hareketine devam ediyor diyebiliriz. 27K seviyesinin altındayız. Arz tarafına baktığımızda 2 gündür bir artış var. Dün 671, bugün ise 1180 adetlik. Bu da tabii fiyatı baskılayan bir diğer unsur. Talep tarafına baktığımızda 49 seviyesindeyiz. Opsiyonların dağılımına baktığımızda ise arkadaşlar kolların biraz daha ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Bugün özeline baktığımızda ise 26-28K bir dağılımı söz konusu. Yarın için baktığımızda ise arkadaşlar 25.500'ler, hatta 25'lerin fotoğrafın içine masanın olasılık dahilinde olduğunu görebiliyoruz. Masaya geldiğini görebiliyoruz. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. ADA için 7 seviyesi destek, 7.80 direnci. ALICE için 25 destek, 28 seviyesi direnç. Pardon. APE için 69 destek, 75 seviyesi direnç. ARPA için 1.16 destek, 1.25 direnç. ATOM için 210 destek, 224 direnç. AVAX için 242 destek, 309 seviyesi direnç. AXS için 130 destek, 146 seviyesi direnci. BEL için 12 destek, 14 seviyesi direnç. Bitcoin için 519.000 destek, 665.000 seviyesi direnci. Son olarak CHZ arkadaşlar 2.2 seviyesi destek, 2.2 seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.